Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FS20 traktör oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Sesini bilerek kısmadım çünkü böyle daha güzel oluyor. Traktör sesi falan geliyor. Yağmur başlamış. Hemen şuradan ineklere yem vermeye gidelim arkadaşlar. Balyaları ileri buraya götürüp ineklere ot verelim. Şöyle balya içine koyduk. Şöyle yapalım. Şöyle he. Tamam oldu. Şimdi bunu gidip çıkartalım çöpe. Arkadaşlar benim bir sürü traktörüm var bu oyunda. Şöyle gidip yanaştıralım şöyle. Arkadaşlar yeni dana olacak. Arkadaşlar Döner Efsanesi oyununu tekrar yükledim. Belki çekerim. Ama bu FS20 oyununu çok çekeceğim. Çünkü çok güzel bir oyun. İnek almıştık zaten arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ya da bir başka traktöre geçelim. Tarlayı sürelim arkadaşlar. Tarafı gidelim. Ya da burada balya varmış. Bakalım. Balyayı alalım. Heh. Gidip balya dolduralım biraz. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle toplamaya gidelim. Heh, biraz sonra. Şöyle. Yanaşalım şöyle. Şöyle kulağına kadar yanaşalım. Yine şöyle şunu da alalım. Aldık, tamam. Burada başka yok herhalde. Tamam, şurada da bir tane varmış. Arkadaşlar balya yapmayı da ben size göstereceğim. Nasıl yapılıyor diye. Onun bir malzemesi var. Öyle yapılıyor. Bunu da açayım. Şöyle gidelim. Şuradakini şöyle Şöyle. Şöyle çıkalım. Şöyle. Toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu paralı bir oyun. Ama Google'den yükledim mi parasız oluyor. Şimdi bunu da alalım. Arkadaşlar, son iki tane kaldı. Bakalım vagonumuzda yeri var mı? Arkadaşlar, vagonumuzda yer varmış. Şöyle yanaşalım arkadaşlar, bakalım. Oha. Arkadaşlar, ben traktörü çok güzel kullanıyorum. Gerçekte de kullanıyorum yani. Şöyle. Arkadaşlar, bana bir hafta banlama geldi. Kural ihlali yüzünden. Kaç gündür ondan video çekip atamıyorum. Arkadaşlar, beni neden almıyor ya? Ha, arkadaşlar, yer yok mu? Gidip bari boşaltalım. Gidip bari boşaltalım. Arkadaşlar, ben burayı hep boşaltıyorum. Ha. Burada şöyle dökülsün. Arkadaşlar, bu bağıran bir tane olacak diye bağırıyor. Şöyle. Gidebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi gidip burada şey yapalım. Yani boş buraya şey yapalım. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Gelmemesini istiyorsanız da abone olmayın yani. Abone olamıyorsanız da canınız sağ olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.